Şimdi size bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanmış olan bir kıssadan bahsedeceğim ki biz kendimizi oraya koyalım. Yani benim günahım onun günahından, bu sahabenin günahından daha çok mu ki? <clears throat> Ben o makama ulaşamıyorum. Bunun kıyasını yapalım kardeşler. Öyle bir sahabe ki düşünün, hem peygamber düşmanı, İslam düşmanı, sahabe düşmanı, böyle biri. Kim bu? Haris bin Hişam. Haris bin Hişam. Ebu Cehil'in kardeşi. Ebu Cehil'in kardeşi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlığı tam üst seviyede. Kur'an'a saygısızlığı tam üst seviyede. Müşrikken. Sahabelere zulmü üst seviyede. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinin önüne aziz Müslümanlar diken, büyük dikenleri koyuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkınca ayağına bassın diye. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tenhada yakalıyor. Kılıcını çıkarıyor. Peygamberimizin boğazına tutuyor. Diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer diyor şu canım diyor benden çıkmadan senin başını almak benim üzerime diyor şart olsun. Senin diyor başını gövdenden alacağım diyor. Bunu kime diyor? Alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor. Mekke fetholunduktan sonra aziz Müslümanlar Allah Resulü bir liste veriyor. Bu listedekiler öldürülecek ama diğer müşrikler onlar diyor affettik. Yani kendi dinlerini yaşayabilirler. <clears throat> O listedekiler kim? Bütün insanlığı yani provoke edenler, fitne çıkaranlar bunlar ölecek diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O listede Haris bin Hişam da var. Onları diyor Kabe'nin örtüsüne yapıştığını görseniz onlar öldürülecek. Bütün herkes İkrime radıyallahu anh da var. Ebu Cehil onun oğlu. O da sahibi oluyor tabii. Onlar hep kaçıyor. Bazısı öldürülüyor o listedekilerin. Haris bin Hişam da diyor ki ben sabah olunca buradan diyor kimse görmeden kaçarım. Allah işte onu uykuya bastırıyor. Uyuyor kalıyor. Kaçmaya fırsatı olmuyor. Bir bakıyor ki Müslümanlar Mekke'de tekbir sesleriyle evinden çıkamıyor. Çünkü görüldüğü yerde ölecek. Başka çaresi yok. Şöyle bir oturuyor düşünüyor kardeşler. Diyor ki ya bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizden ne istedi ki? Bizden kız çocuklarımızı diri diri gömmememizi istedi. Bizden annemize babamıza iyi davranmamızı istedi. Bizden malın zenginsen 40'ta birini fakirin hakkıdır. Ona vermemi istedi. Bizden zina etmememizi, içki içmememizi istedi. Ya dedi nasıl bir kinim varsa, nasıl bizi kinle beslemişseler aslında istedikleri insanlığın güzel yaşaması için olan şeyler. Ben nasıl fark edemedim diye kendi kendine orada tövbe diyor kardeşler evinde. Tövbe diyor. Lakin evden çıkıp da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşamayacak. Çünkü yolda kim görse öldürecek korkusu var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amca kızı Ümmü Hani. Onun evi ona yakın. Diyor ki ben gideyim onun yanına. Ben Ümmü Hani ile konuşayım radıyallahu anha. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı ev var ya, Ümmü Hani'nin evi işte. Gideyim diyor, durumumu anlatayım, tövbe ettiğimi. Öldürecekseler de öldürsünler. Lakin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme durumu izah edeyim yeter diyor. Benim tövbe ettiğimi, benden Allah için bağışlanma dilesin yeter diyor. İman kalbe girdiği zaman gözü başka bir şey görmez. Gizli evi yakın olduğu için gizli kapaklı hemen Ümmü Hani'nin evine giriyor. Ümmü Hani onu görünce kardeşler diyor ki ey Haris sen ne yapıyorsun burada? Diyor ki ey Ümmü Hani ben düşündüm taşındım.
Ben diyor Müslüman olmaya karar verdim. Ben İslam dinine gireceğim. Girdim. Peygambere ben ittiba edeceğim. Lakin ben gidip de onun yanına ulaşacak bir durumum yok. Çünkü beni gördükleri yerde öldürecekler. O sırada Hazreti Ali radıyallahu anh giriyor kardeşler İçeriye. Hazreti Ali radıyallahu anh içeri giriyor. Ablası. Çünkü ablasının yanına giriyor. Onu görür görmez kılıcını çıkarıyor. Diyor ki ey Allah düşmanı, peygamber düşmanı. Şimdi diyor seni benim elimden kim kurtaracak diyor. Öldürecek. Ümmü Hani radıyallahu anh'a onun önüne geçiyor. Diyor ki <clears throat> beni öldürmeden buna dokunamazsın. Diyor ki ey ablacığım sen bir kafiri mi koruyorsun? Ki peygamber bunun öldürülmesi için emretti. Bunu sen engel olsan da buradan bu canlı çıkmayacak diyor. Bunu öldüreceğim. Diyor ki ey Ali kardeşim bak bu diyor Müslüman oldu. İslam'a girdi. Hazreti Ali radıyallahu anh lakin diyor Allah Resulü bunun öldürülmesini emretti. Diyor ki gidelim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüştürelim. Eğer yine öldürülmesini isterse yine sen onu öldürürsün. Tamam diyor. <clears throat> Ümmü Hani kendi çarşafını giyiyor. Şeye de Haris bin Hişam'a da yine onun çarşaf gibi bir elbise giydiriyor ki çünkü yolda giderken kim görürse öldürecek. Elbiseyi tanımayacak şekilde giydiriyorlar ve götürüyorlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Hani'yi görünce düşünün elinde büyütmüş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ablası gibi görüyor yani. Onu görünce orada biraz hasret gideriyorlar. Çünkü Ümmü Hani Mekke'de duruyordu daha. Medine'ye gitmemişti. <clears throat> Allah Resulü'yle konuştular. Dedi ki ya Resulallah. Birisi diyor bana sığınsa bunun hakkında ne düşünürsün diyor. Diyor ki ey ablacığım eğer sana sığınan kim varsa onun koruması bizim üzerimize de vaciptir diyor. Peki diyor o koruma benden eman isteyen senin öldürme listende olursa durumu ne olur diyor. Eğer diyor iman etmezse o öldürülecek diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Haris bin Hişam radıyallahu anh orada yüzünü açıyor, elbisesini çıkarıyor. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek iman ediyor. Ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun iman etmesine çok seviniyor kardeşler. Çünkü Mekke'de cömert bir, evet İslam'a, peygambere zararı çoktu <clears throat> ama Mekke'de <clears throat> kimin herhangi bir ihtiyacı olsa ilk gittikleri Haris bin Hişam'dı. Kimin ne sıkıntısı varsa onun sıkıntısını gideriyordu. Yani cömert bir insan. Allah Azze ve Celle, Allahu Alem, siyer kitaplarına baktığımızda onun cömertliğini görüyoruz ki yine Hüneyn günü onun cömertliğini görüyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 100 deveyi Hüneyn günü ganimetten 100 deve veriyor kendisine. Sahabeler şaşırıyor. Hatta bazıları diyor ki ya Resulallah hani Müslümanlara 10 tane verdin ama Haris'e 100 tane verdin. Dedi ki onun kalbi İslam'a daha çok ısınsın istedim. Çünkü onun İslam'a hizmeti çok büyük olacak diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem karşılık verdi. Ve Yermük Savaşı'na giderken kardeşler malının tamamını İslam ordusuna verdi. O zaman da İslam ordusu yine biraz maddi yönden sıkıntı çekiyordu. Haris bin Hişam cömertliğini orada gösteriyor ve malının tamamını İslam ordusuna veriyor. Ve ordunun önüne geçiyor kardeşler. Yermük Savaşı'nda orada şehit oluyor kendisi.
Savaşa giderken Hazreti Ömer radıyallahu anh bir bakıyor ki ordunun önünde İkrime radıyallahu anh ve yanında da Haris bin Hişam radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh bakıyor şöyle, diyor ki <clears throat> iki, yani aile olarak İslam'a en büyük düşman olan ailenin iki büyük insanı. Allah Azze ve Celle sizleri İslam orduna mücahit kılacak mıydı? Rabbimize hamdü senalar olsun diyor bize gösterdiği için. Yani düşünebiliyor musun? Bir aile düşünün. Ebu Cehil'in ailesi hep İslam'a en büyük düşmanlık etmiş ki bunlardan biri İkrime radıyallahu anh, biri de Haris bin Hişam radıyallahu anh. Bunlar Ebu Cehil'in biri oğlu biri kardeşi. Ve Yermük Savaşı'na gittiklerinde aziz Müslümanlar orada İkrime radıyallahu anh da şehit oluyor. Ve Haris bin Hişam radıyallahu anh da şehit oluyor. <clears throat> Boğazından yara alıyor ve buradan kanar Halid bin Velid radıyallahu anh anlatıyor bu durumu. Bir baktım diyor amcaoğlu Haris'in boğazından kılıç darbesi alıp kan aktığını gördüm diyor. Hemen gittim orada tampon yaparken bana şöyle eliyle işaret etti. <clears throat> Dedi ki diyor, ey Halid, Hattaboğlu Ömer'e söyle diyor. Allah eğer dilerse bizim aileden de şehit çıkarır, ona söyle diyor. Ve şehit oluyorlar. Yani Allah Azze ve Celle, konu şuraya getireceğim kardeşler. Şimdi size soruyorum. Size desem ki şu Kur'an'a hakaret edin desem eder misiniz? Hiç kimse etmez değil mi? Eden olsa belki canını verir, ona müdahale eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaret edin desem eder misiniz? Edeni belki canını alır veya da canını verir değil mi? Aziz Müslümanlar, Haris bin Hişam, İkrime radıyallahu anh, Haris radıyallahu anh, bunlar Kur'an'a hakaret eden insanlardı. Bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme zulmeden insanlardı. Öyle bir tövbe ettiler ki, öyle bir samimi tövbe ettiler ki Allah azze ve celle peygamberlikten sonra en büyük makam olan şehitlik makamını onlara verdi. Peki soruyorum, kendimize şöyle bir soralım aziz Müslümanlar. Bizim günahlarımızın içinde peygambere hakaret var mı? Bizim günahlarımızın içinde Kur'an'a hakaret var mı? Bizim günahlarımızın içinde bir Müslüman kardeşi Müslüman oldu diye öldürme var mı? Yok. Allah azze ve celle bir Müslüman, bir insan, müşrik bir insan tövbe edip Allah yoluna girdikten sonra ama bu tövbede samimiyse Allah ona öyle bir makam veriyor ki peygamberlikten sonra en üstün makamını veriyor. Aziz Müslümanlar, şöyle bir oturup düşünelim. Biz de sağlam bir tövbeyle Allah Azze ve Celle'ye yönelirsek Allah Azze ve Celle bizlere neler bahşeder, varın siz düşünün. Allah Azze ve Celle onların yolundan gidebilmeyi cümlemize nasip eylesin aziz Müslümanlar.